Bu senenin belki de en güzel düğünlerinden birindeyiz. Üstelik e, Rumeli kökenli olan bir damat beyin. Önce gelin hanımı tanıyalım. Gelin hanım, sizi tanıyalım.
Ee, ismim Enis Keskin. on iki yıldır Bülent'le birlikteyiz. Sonunda evleniyoruz.
Peki damat bey, sizi de tanıyalım.
Ben Bülent Şener.
Bir Rumelilikten söz etmiştiniz.
Tabii tabii tabii. Ee, babamlar bin dokuz yüz elli iki senesinde Makedonya'dan, Ohri'den göç etmişler.
Biraz özetleyin lütfen.
Hatta e, Türkiye'ye geldiğinde babam on bir yaşındaymış. Hiç Türkçe bilmiyormuş. Daha sonra Türkçeyi sonradan öğrenip kendisi e, tıp fakültesi mezunu, doktor oldu. E, kadın doğum uzmanı. Nasipmiş ki ben de e, doktorum, kadın doğum uzmanıyım. Üniversiteyi Bursa'da bitirdikten sonra Makedonya'da ihtisas yaptım. Yani bir sanki bilgi alışverişini o şekilde yaptık Makedonya'yla.
Evet.
Hala akrabalarımız e, Makedonya'da yaşıyorlar. Sık sık gideriz, geliriz. E,
Bir de doktor olduğunuz için gelirken biraz kulaklarınızı çınlattık. beş yüz günlük bir macera başlayacak galiba.
evet.
Doğru mu efendim?
Doğru. E, mecbur hizmetimi e, Erzurum, Horasan'da yapacağım. Artık inşallah hayırlısı olur diyelim.
Peki gelin hanım, aşk ne demek?
Ay eyvah eyvah, bana böyle sorular sormayın.
Yok, çok kolay bir şey.
Ah, Bülent demek diyeyim. Kaçak cevap vereceğim ben size.
Peki damat bey, sadakat ne demek efendim?
Evlilik demek.
Evet. Ne güzel değil mi?
Kısacası bu demek. Evet.
Allah e, güzel günler nasip etsin.
Amin.
Şimdi ben birazcık bu gelinlik duygusunu biraz anlatır mısınız? Gelin olmanın duygusunu bize özetler misiniz?
Yani gelin olmak güzel bir duygu ama nasıl konsantre olduğuna bağlı. Ben dün geceden beri çok mutlu ve çok sakin, çok güzel geçireceğim.
Evet.
Stres olmayacağım, heyecan da yapmayacağım. Böyle tadını çıkartı çıkartı bu saate kadar geldim.
Yani rahatsınız, sakinsiniz.
Evet evet, rahatım, sakinim.
Duygularda karışıklık yok değil mi? Harika bir...
Tabii ki yok, <laughs> tabii ki yok.
Evet, ne güzel.
Evet.
Çünkü gelin dediğiniz zaman bir birçok gelin heyecanlanıyor. O gelin olmanın getirdiği çıkışa.
Ya heyecanı çıkışa saklıyorum ben. Çıkışa saklıyorum.
Ben e, bilmiyorum ama çıkarken bakalım aynı heyecanı güvenmiyorsunuz değil mi efendim?
Çıkarken kendime çok güvenmiyorum. <laughs> Güvenmiyorum, evet.
Evet. Damat Bey, e, neler söyleyeceksiniz böyle bir yuvanın temeli öncesinde?
Çok güzel bir duygu. Ee, evlenmek, yuva kurmak, aile olmak. Ee, tabii inşallah daha sonra çoluk çocuk sahibi olmak. Ee, herkesin e, inşallah bir gün tatmasını isterim.
Evet.
Buradan tabii bekarlara da evlenmelerini.
<laughs> Öneriyoruz.
Evet. Ne zaman tanıştık?
bin dokuz yüz doksan dokuz.
Aşk ne zaman başladı?
bin dokuz yüz doksan dokuz.
Aynı sene.
<laughs>
Evet. Evliliğe kararlılık ne zaman?
Başından beri.
Başından beri. Evet. Peki ben mutluluklar diliyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Ee, Bu vesileyle eğer Makedonya'da izlenecek olursak herkese, oradaki bütün Makedonya'daki akrabalara, eşe, dostlara selam yolluyorum sizin aracınızla.
Rumeli'de Rumeli kanalı bayağı izleniyor ve izleyeceklerini düşünüyorum.
Evet.
Peki, tebrikler ve mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Sağ olun. Misafirimiz Makedonya'dan e, Maliye Bakan Yardımcısı.
Evet.
Nedim, soyadı ne?
Ramizi.
Ramizi.
Nedim Ramizi. Türkçe biliyor musun?
Ramizi.
Çat pat.
Çok. Çok çok az.
Çok az. Evet. Bize düğünle ilgili neler söylemek ister?
За свадбата кажи нешто шо так за свадбава видите.
Aha. Е, свадбава, фамилија сме, е, братучеди, е, трети со Булент, акраба, фамилија. Е, посакувам све најубаво е, во животот, во бракот, е, деца многу.
Neler anlattı efendim?
Şimdi onu nasıl anlatacağım, diyor ki düğün diyor, akrab, akrabamın çok yakın, kardeş çocuklarımın düğünü diyor.
Aklınızda kaldığı kadar.
Çok yakın diyor.
Makedonya'nın neresinden?
Makedon Neresi? Utkodesi Makedonya?
Е, Струга,
Struga, Struga, Labunişta.
Струга, Охрид, Лабуништа, Струга.
Evet. Makedonya'dan çok mu konuk var efendim? Çok var mı? Kaç kişi geldiler?
Од Македонија колку мина се видите овде дојдени за свадбава?
Е, шест.
Altı. Altı kişi.
Altı kişi. İçinde Türkçe bilen var mı bunların?
Нотра има турски што знаат, што што се дојдени, има турски да biraz.
Мало, мало. Ево.
İyi akşamlar Sayın Enver Toçoğlu.
Hayırlı akşamlar.
Güzel bir düğündeyiz.
Evet.
Akrabalık var mı?
Evet, yakınlık var.
Evet. Neler söyleyeceksiniz bu güzel düğünle ilgili?
Gerçekten e, güzel bir düğün var. Bu güzel düğünümüzde çiftimiz, damat ve gelinimiz uzun e, mücadeleler sonrasında mesleklerini tamamladılar. Özellikle doktor oldu Bülent kardeşimiz. Orasına tayini çıktı. Tam tayini çıktığından iki akşam sonra düğününü yapıyoruz. O bakımdan son derece önemli bir gece çiftler açısından. Böyle güzel bir ortamda e, ya, düğünün e, icra edilmiş olması da ayrı bir şey.
Anlamı var, evet.
Dostlarla, akrabalarla mutluluğu paylaşıyoruz. Allah bütün anne babalara böyle güzel düğünler evlatları için nasip etsin. Evlatlarının böyle güzel günlerini göstersin.
Amin.
Genç çiftimize ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Gelin hanım, biraz önce çok sakin olduğunuzu söylemiştiniz. Şimdi nasılsınız?
Evet, renk verdim galiba biraz. Yok, şimdi iyiyim.
İyisiniz değil mi? Heyecan yok.
İyiyim, iyiyim. İyiyim.
Bitti.
Yani o çıkışta oldu biraz. Şimdi iyiyim.
Evet.
İyiyim şu anda.
Peki, peki. Misafirlerinize hoş geldin demeye devam edin.
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Bağdagül Yalınalp ben.
Gelin hanımın neyi oluyorsunuz?
Çok yakın arkadaşı. Eski dostu.
İşiniz, işiniz neydi efendim?
Efendim?
İşiniz neydi?
İşiniz, ev hanımıyım.
Ben Neşe Sevinç.
Evet, neler söyleyeceksiniz?
Ee, neler söyleyeceğim? Enis benim beş yaşından beri arkadaşım. Artık arkadaş değiliz, kardeşiz, dostuz, akrabayız. Yani her şeyiz biz. Ee, çok mutluyuz. En sonunda onlar da uzun seneler sonra muratlarına erdiler. Biz de onların adına çok mutluyuz.
İsmim Tuğba. Ee, Enis'in liseden arkadaşıyım. Kendisine çok mutluluklar diliyorum Bülent'le birlikte. Bir ömür boyu çok mutlu olsunlar.
Hayatın en güzel gecelerinden biri değil mi efendim?
Evet, evet, evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Peki, peki teşekkürler.
Çok mutluluklar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Bahadır benim ismim de. Enis iyi tanır beni. Çok mutluluklar diliyorum kendisine. Bülent'le muhteşem bir çift oldular. Sonsuz mutluluklar.
Sena Mert. Çok güzel bir gece. Birbirine çok yakışmışlar. İnşallah bir ömür boyu mutlu olurlar.
Er- Erkan Mert.
Merhaba.
Ee, gelin ve damada bundan sonraki hayatlarında ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Siz neler söyleyeceksiniz? Adınız, soyadınızla beraber.
Koran ben. İnşallah ömür boyu mutluluklar dilerim. Ne diyelim?
Merhaba.
Merhaba.
Ee, Müge ben. Enis'i çok uzun yıllardır tanıyorum. Ablam gibidir. Her ikisine de mutluluklar diliyorum.
Peki, biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olun, sağ olun.
Teşekkürler.
Sizden de iki laf alalım. Ne diyeceğiz?
Mutluluklar diliyorum.
Bu kadar mı?
Yani o kadar.
Peki.
Ömür boyu mutluluklar.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Emel Gür Sakarya, gelin hanımın çocukluk arkadaşı. Neti, e, nihayet nihayetine erdi diyelim. Çok uzun zaman olmuştu. Yaklaşık otuz sene diyelim.
bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri mi?
Bin, yani on iki yıl önce sanırım.
Evet.
iki bin doksan dokuz iki bin arası.
Evet.
on iki on üç senelik bir mevzu. Mutluluklar diliyorum arkadaşıma. Tabii çok mutluyuz. Mutlu sonla sonuçlandığı için. Ama aynı zamanda da tabii bir iki hafta sonra bir uzak şehre gideceği için evet, evet özleyeceğiz onları ama mutlu olsunlar.
Mecburi görev, hizmet başlıyor. Evet.
Yaşam onların yaşamı. Dilerim her şey çok mutlu, sağlıklı ve huzurlu olur bundan sonra.
Gelin hanımın ablasıyla beraberiz. Tanıyalım önce sizi.
Emel Özcan.
Neler neler söyleyeceğiz bu güzel geceyle ilgili?
Emel, Emel Özcan. Ne söyleyeyim ki? Yani onların adına çok mutluyum. Az bir zaman değil, on iki yıldır birbirlerini beklediler. İkisini de çok seviyorum. İnşallah çok çok mutlu olurlar.
Ben Akça Keskin.
Duygularınızı da alalım.
Duygularım, duygularım ya tarif edilecek gibi değil.
Kaç evlat babasısınız?
Ben iki evlat babasıyım.
Öbürü evli mi?
Öbürü de evli.
Aynı duyguları daha önce de yaşadınız o zaman.
Çok, çok sevinç, çok sevinçliyim, çok sevinçliyim.
Evet.
Evet, yani Allah herkese bu mutluluğu tattırsın diyorum.
Yani Çok güzel bir duygu, heyecan.
Biraz da sözlerle ifade edin bu güzel duyguyu.
Ya nasıl ifade işte hem hüzün hem heyecan hem sevinç.
Tabii büyütüyorsunuz, bakıyorsunuz, belli bir yaşa getiriyorsunuz.
Dediğim tabii basıyoruz, bizi getiriyoruz, evlendiriyoruz.
Başkalarına emanet ediyorsunuz değil mi efendim?
Öyle, aynen öyle oluyor.
Evet, evet.
Evet, evet. Yani tabii ki, tabii ki çok zor ama eh, Allah'ın kanunu diyoruz.
Özellikle kız evlat olunca da evet. Tabii ki onu değiştiremeyiz.
He, mutlu, mutluluklarından başka ne diyebilirim ki?
Evet, bir evladınız daha varmış.
Allah mutlu olsun da.
O da kız mıydı, erkek mi?
Evet, bir kız evli, bir kızım daha var.
Evlen. Torun var mı efendim?
Bir tane erkek torunum var.
O maşallah, maşallah.
on üç yaşında.
Evet. Peki Allah bağışlasın.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Mutluluklar diliyorum evlatlarınıza.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Teşekkür.
Ben doktorum. Kadın doğum uzmanıyım.
Adınız, soyadınız?
Tahsin Şener.
Rumelililik var galiba.
Orada doğma büyümeyim.
Biraz anlat bakalım Rumeliliği. Ne kadar Rumelilisin?
Tam Rumeliyim tam.
Kaç yaşında geldin buraya?
Ohrid. on bir yaşında geldim.
Nereden geldin?
Ohrid'den. Labuniş'ta.
on bir yaşında. Yıl kaçtı efendim?
E, elli altı.
Evet. Burada doktor musunuz?
Evet doktorum. Burada bitirdim tıp fakültesi.
Evet.
Kadın doğum uzmanıyım.
Kaç tane çocuk var?
İki çocuk var. Birisi kadın doğum uzmanı, şimdi evlenen. Öbürü de diş hekimi.
Öbürü evli mi?
O da evli.
Daha büyüğü o değil mi efendim?
Küçüğü.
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 Küçüğü önce evlendi öyle mi?
Önce evlendi, önce evlendi.
Evet. Neler söyleyeceksiniz bu geceyle ilgili?
Vallahi elimizden geldiği kadar e, iyi bir gece e, olmasını istiyoruz. Herkes eğlensin. Herkes kurdunu döksün. Zaten buradakilerin e, yüzde sekseni Rumelili.
Herkes mutlu. Ne güzel.
Hepsi Rumelili.
Ne güzel.
E, bu şu anda Makedonya e, Cumhuriyeti'nin Maliye Bakan Yardımcısı yanımda. Benim kuzenim.
Görüştük kendisinden, röportaj yaptık biraz önce.
Başbakan danışmanı burada yanımızda.
Името да го кажеш, како ти име, името, како тебе да му кажеш?
Јас сум Сузана Игњатовиќ Алексова.
İmeto? Suzana ismi. Ee,
Başbakan danışmanı, Makedonya Başbakan danışmanı, doğru mu efendim?
o e, da, si na, na која работа ти, на која работа?
Јас работам во владата како консултант.
Ha. Minister
Вла, да.
Baş, Başbakanın danışmanı.
Evet. Nerede nerede yaşıyorlar Makedonya'da?
Makedonya Başbakanı. Üsküp'te.
Üsküp'te. Evet.
Üsküp'te yaşıyorlar.
Geceyle ilgili düşüncelerini, duygularını söylerler mi bize lütfen?
Veli kako se misli za ove svadba, ali uba napravljena, ali ne nešto ube?
Многу е убаво, многу е пријатно, атмосферата е одлична, луѓето се весели.
Çok diyor cana yakınlık var, çok e, bir de şeylik var diyor. Neşe, herkes neşeli. E, yani çok beğendim diyor.
Yurdagül Şener.
Evet. Bakın mutluluğunuzu etraftan herkes paylaşıyor. Görüyorsunuz değil mi gülen yüzleri?
Teşekkür ediyorum.
Bunlar hep mutluluk ifadeleri.
Herkese. Herkese teşekkür ediyorum.
Evet. Söyleyin bakalım bir anne olarak neler hissediyorsunuz bu güzel gecede?
Bir kere çok hafiflediğimi hissediyorum. Çünkü küçük oğlumu daha önce evlendirmiştim.
Evet, öyleymiş.
Abisi geriye kaldığı için biraz burukluk vardı. Çok şükür o da oldu.
Onu da evlendirdiniz.
Bundan sonra bir de tayin olduğu yerden yüzünün akıyla dönerse daha da mutlu olacağız inşallah.
İnşallah. Günler su gibi akar, beş yüz gün geçer gider.
Evet, Erzurum Horasan'a tayin oldu.
Hayırlısı olsun.
İnşallah orada da hizmet verecek.
Siz o beş yüz günü onlar doldururken siz diğer oğlunuzun torunuyla günlerinizi rahatça geçirirsiniz.
İnşallah. Bir, ama öbür gün, öbür torunun
Güz yağmurlarıyla bir gün göçtün gittin, inanamadım gül pembe. Bizim iller sensiz, bizim iller sensiz olamadı gül pembe. Yaşına bakmam, bir dakika bile katlanmam, sevene zulmedeni ezer geçerim. Ben senin yerinde olsam ufak ufak uzarım, durmam pılımı pırtımı toplar giderim. Bakmam gözyaşına, bakmam bir dakika bile katlanmam, sevene zulmedeni yakar geçerim. Ben senin yerinde olsam ufak ufak uzarım, durmam pılımı pırtımı toplar giderim. Bakmam gözyaşına, bakmam bir dakika bile katlanmam, sevene zulmedeni ezer geçerim. Ben senin yerinde olsam ufak ufak uzarım, durmam pılımı pırtımı toplar giderim. Bakmam gözyaşına, bakmam bir dakika bile katlanmam, sevene zulmedeni yakar geçerim. Sevene zulmedeni ezer geçerim. Sevene zulmedeni yakar geçerim.